Efendim merhabalar. Kayseri'deki ve Türkiye'deki yerel seçim sonuçları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya çalışmadığımız için açıkçası hiçbir şey alamıyoruz. Ee, Akbiller on altı buçuk olmuş, yani nereden bulup vereceğiz biz? Ee, okumuyoruz. Okul şey, ücretleri zaten devlete ait olsa bile pahalı. Yani açıkçası on yedi yaşındayım ama yani bu yaşıma kadar kendimi yaşlı gibi hissediyorum açıkçası yani. Yani devletin değişmesini de istiyorum açıkçası. Ee, bir sorun oluyor Suriyelilere yönelik mesela. Biz Türk halkından olduğumuza rağmen bize dönüş yapıyorlar. Bu bizi savunmalarını istiyoruz açıkçası.
Bir genç olarak sizi desteklemelerini istiyorsunuz, öyle mi?
Aynen öyle.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığınız için.
Aynen.
Ee, peki efendim e, emekli maaşları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya birazcık daha yüksek olabilir ya. Hiçbir şey yetmiyor açıkçası. Yani geçim zor. Kimse geçinemiyor. Ee, herkes destek bekliyor ama e, en çok da Suriyelilere yönelik bir destek oluyor bu açıkçası. Yani ne bileyim, bu kadar.
Bu kadar mı efendim söyleyeceğiniz? Teşekkür ederim.